C sesini öğrenmeye hazır mısınız çocuklar? Kuşların ötüşünü taklit ederken nasıl ses çıkarırız? Cik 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 cik. Evet, C sesini öğreniyoruz. Haydi şimdi içerisinde C sesi geçen kelimelere bir göz atalım. Ceviz, cezve, cüce, tencere, incir, civciv, ceylan, cami, cımbız. Küçük bir oyun oynamaya hazır mısınız çalışkan arılar? Söylediğim kelimelerdeki C sesi başta mı, ortada mı, sonda mı? Bul bakalım. Cacık. Harikasın. C sesi başta ve ortada. Kaleci. Çok güzel. C sesi ortada. Pencere. Mükemmel. C sesi ortada. Cadı. Harikasın. C sesi başta. Gecelik. Mükemmel. C sesi ortada. Sıcak. Evet. C sesi ortada. Hadi okuyalım. Vagonlardaki sesleri ve heceleri birleştir bakalım. Birinci vagondaki ses C. İkinci vagondaki ses E. Birleştir. C. C. Birinci vagondaki hece Ba. İkinci vagondaki hece Ca. Birleştir. Ba, ca. Baca.
Birinci vagondaki hece ço. İkinci vagondaki hece cuk. Birleştir. Ço, cuk. Çocuk. Birinci vagondaki hece C. İkinci vagondaki hece ket. Birleştir. C, ket. Ceket. Birinci vagondaki hece cim. İkinci vagondaki hece ri. Birleştir. Cim, ri. Cimri. Birinci vagondaki ses o. İkinci vagondaki hece dun. Üçüncü vagondaki hece cu. Birleştir. Oduncu. Oduncu. Birinci vagondaki hece bö. İkinci vagondaki hece cek. Birleştir. Bö, cek. Böcek. Birinci vagondaki hece C. İkinci vagondaki hece ren. Birleştir. C, ren. Ceren. Hadi bakalım. Şimdi yazma sırası sende. Al kalemini, ağzından sırayla hangi sesler çıkıyor dikkat et ve sonra yaz. Hazırsan geliyor. Gece. Böyle mi yazdın? Harikasın. Bir sonraki kelimemiz gelsin. Yolcu. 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 Böyle mi yazdın? Harikasın. Bir sonraki kelimemiz geliyor. Burcu. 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 Evet, bu bir özel isim olduğu için ilk harfimiz büyük yazıldı. Böyle mi yazdın? Çok güzel. Bir sonraki kelimemize geçiyoruz. Cuma. Cuma.
Böyle mi yazdın? Çok güzel. Bir sonraki kelimemiz gelsin. Turuncu. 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 Böyle mi yazdın? Süpersin. Şimdi de sıra metin çalışmamızda. Metni benimle birlikte oku. Okuma bittikten sonra videoyu durdur ve bu metni defterine yaz. Yazdıktan sonra hızlı okuma yapana kadar tekrar tekrar oku. Hatta bu metni bir büyüğün söyleyip sen yazarsan daha da güzel olur. Başlıyoruz. Ece'nin oyuncakları. Ece kendisine cici oyuncaklar alır. Oyuncak bebeklerinin elbiseleri incili boncukludur. Oyuncaklarını oyuncak çekmecesinden alır. Oyunu bitince tekrar bu çekmeceye yerleştirir. Ece oyuncaklarını özenli kullanır.